Ben üroloji uzmanı Operatör Doktor Süleyman Kayık, yedi yılı aşkın bir süredir e, Denizli Özel Sünnetin e, tabii ki çok gerekli mi?
Denizli Özel Cerrahi Hastanesi Üroloji Uzmanı Doktor Süleyman KAYIK sünnet konusunda açıklamalarda bulundu. Sünnet yapılmalı mı, yapılmamalı mı sorusunu yanıtladı.
Bence gerekli. Faydaları çok. Enfeksiyonu engelliyor her şeyden önce. E, bazı e, görüşler çıktı son zamanlarda. Sünnet doğru mu, değil mi, gerekli mi, değil mi gibi. Bana göre gerekli. Ee, baştan itibaren enfeksiyona fazla neden olmamasından dolayı gerekli. Yaş ilerledikçe de penis kanserine neden olma az olduğundan dolayı gerekli.
Uzman Doktor KAYIK yeni doğan sünneti hakkında bilgiler verdi.
Ee, yeni doğana sünnet yapılabilir mi? Son zamanlarda e, daha popüler bir görüş haline geldi. Yeni doğana sünnet yapılabilir. Genellikle anne biraz rahatladıktan sonra, e, doğum olduktan üç beş günden sonra bir ay içerisinde her an sünnet yapılabilir ve iyileşme periyodu son derece çabuk ve güzel oluyor böyle olduğu zaman.
Uzman Doktor KAYIK sünnetin penis kanserine yakalanmama noktasında faydalı olduğunu söyledi.
Hem aile hem çocuk her şeyi anlamadan, korku falan duymadan bu işi bitirmiş oluyor. Dolayısıyla sünnet için doğru yaş nedir derseniz, sünnetin yaşı olmaz derim ben meslek hayatımın başından beri. Ama e, bazı çocuk psikiyatristleri e, fallik dönem olan üç ila yedi yaş arasında sünnetin biraz sakıncalı olabileceğini ifade ediyorlar. E, fakat endikasyon olursa, enfeksiyon sık sık tekrarlanırsa bu yaşlar arasında da her zaman sünnet yapılabilir.
Uzman Doktor KAYIK sünnet yapılma yaşı ve iyileşme süresine de değindi. Sünnet sonrası dikkat edilmesi gerekenleri paylaştı.
E, sünnetin kesin şu yaşta olmaz diye bir sıkıntısı ve kuralı yoktur. Bunu aileler çok sorar bize. E, dolayısıyla iyileşme süresini söyleyecek olursam, e, genellikle bir sünneti yaptıktan sonra dördüncü günün sonunda e, banyo yapmasını öneriyoruz. Ve ondan sonra zaten eriyen dikişler attığımız için sünnet yarasına e, çocuk e, sünnetinin yarası çabuk iyileşmeye başlıyor. Ciddi bir enfeksiyon gelişmezse dördüncü günden sonra sünnet yarası iyileşmiş oluyor. Yani ortalama beş ila yedi günde yara iyileşiyor. Ama dikişleri e, almadığımız için bazen bir iki hafta içerisinde eriyebiliyorlar. E, o süreç bir iki hafta sürebiliyor. E, sünnet sonrası nelere dikkat edebiliriz? Genellikle e, biraz hareketli olan çocuklar e, kendilerini, güçlerini ifade edebiliyoruz diye sünnet sonrası bak ben güçlüyüm, sünnette oldum gibi bir psikolojiye bürünüyorlar. E, fazla hareketli oldukları zaman kanatabiliyorlar. O yüzden Aileler onları sünnet sonrası bir iki gün içerisinde fazla hareketli olmalarını engellesin diye biz ifade ederiz. Ailelere önerilerde bulunuruz.